Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere akvaryumlarımızda bakmaya çalıştığımız yavruyken sığan ancak aslında küçük akvaryumlara hatta havuzlara sığmayacak kadar büyüyebilen balıklar hakkında bir video ile karşınızdayım. Birçok akvarist maalesef balık seçerken seçtikleri balıklar hakkında genellikle bilgi sahibi değil ya da öğrendiklerinde de iş işten geçmiş oluyor. Bana da sık sık sorulduğu için bu videonun siz değerli akvarist arkadaşlara çok faydası olacağını düşünüyorum. En azından bu balıkları alırken daha dikkatli olmanızı sağlayacağına inanıyorum. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. İlk balığımız Japon balığı. Herhalde dünyada bu balık kadar yanlış anlaşılmış başka bir tür yoktur. Neden derseniz bu balık ilk doğduğunda 4-5 mm kadardır. Boyları da ilk senede 7-8 santim kadar olabilir. Bu balık hızlı büyümese de ömrü boyunca büyüyebilen bir balıktır ve boyları akvaryumda 15-20 santimetreye, havuzlarda 30 ila 40 santimetreye kadar ulaşabilir. Ağırlıkları da 200 gramdan 500 grama kadar gelebilir. Bu yüzden de küçük akvaryumlarda bakılmamalıdırlar. Tek bir Japon balığı baksanız bile akvaryumunuzun en az 60 litre olması gerekir ki bu akvaryum büyüklüğü her balık eklendiğinde daha da artacaktır. Ayrıca bu balığın dünyanın en çok atık bırakan akvaryum balığı olduğunu da unutmayın. Küçük akvaryumları çok kısa sürede kirletecek ve eğer hızlı ve gerekli bakım yapılmazsa da hastalanacaklardır. İkinci balığımız pengasus köpek balığı. Bu balık da çok yanlış bilinen ve asla ama asla küçük akvaryumlarda bakılmaması gereken bir balık türüdür. Genelde akvaristler bu balığı çok hareketli olması ve köpek balığına benzeyen bir şeklin olması sebebiyle akvaryumlarında görmekten çok hoşlanırlar. Ancak bilmelisiniz ki eğer bu balığa bakacaksanız pet shoplarda satılan küçük boylu pengasusların bile en az 500 litrelik akvaryumlara ihtiyacı olduğunu bilmelisiniz. Bu balık en uzun süre yaşayabilen balık türlerindendir. Yaklaşık 20 sene boyunca yaşayabilir ve boyları akvaryumlarda 100 ila 130 santim kadar olabilir. Eğer bu balığa uzun süreler bakmak istiyorsanız da en az 1500 ila 3000 litrelik bir akvaryuma ihtiyacınız olacaktır. Bundan küçük akvaryumlarda bu kadar uzun süre yaşamazlar. Üçüncü balığımız astronot balığı. Güney Amerika çiklitleri denince ilk akla gelen balıklardandır. Bu balıklar ilk doğduğunda kepçe deliklerinden bile küçük doğarlar. Pet shoplarda da genelde 3 ila 5 santim boya geldiğinde satışa sunulur. Ancak çok kısa zamanda büyürler ve boyları da 33 ila 35 santim kadar olabilir. Eğer bu balığa bakacaksanız bir adet için en az 200, eğer bir çift bakacaksanız da en az 400 litrelik bir akvaryuma sahip olmanız gerekir. Bu balık çok bölgecidir ve bölgelerini korumak için ölesiye savaşacaktır. Diğer balıklara asla rahat vermeyecek ve ilk fırsatta onları akvaryumdan atmaya çalışacaktır.
Dördüncü balığımız vatoz. Hemen hemen her akvaristin akvaryum temizliği denince aklına ilk gelen balıkların başında vatoz gelir. Bu balık hakkında bilinmesi gereken çok önemli iki şey vardır. İlk olarak bu balık akvaryum suyunu temizlemez. Bu yüzden de bu balığı almış olmanız akvaryum suyunuzun da temiz olacağı anlamına gelmez. Akvaryum suyunun temiz olması için öncelikle bakteriyel filtrasyon döngüsünün oluşmuş olması gerekir. İkinci yanlış anlama da bu balıkların her akvaryum büyüklüğünde yaşayabileceğini sanılmasıdır. Vatoz balığı akvaryum ortamında 30 ila 40 santim kadar olabilir. Bu yüzden de en az 200 litrelik akvaryumlarda bakılmalıdır. Beşinci balığımız makrakanta çopra balığı. Bu balık akvaryumun en çok sevilen ve renkli balıklarındandır. Akvaryum içerisinde salyangoz ile mücadele edilecekse ilk akla gelmesi gereken makrakantalardır. Akvaryum dibinde taşların, kayaların ve kumların arasında kalan yenmemiş yemleri yiyerek beslenir. Böylece akvaryum suyunun kalitesini korumasına da yardımcı olur. Ancak bu balık da küçük akvaryum balığı değildir. 20 sene kadar yaşayabilen bu balıkların boyları 16 ila 20 santim kadar olabilir. Ayrıca bu balıklar topluluk balığı olduğu için tek bakılmamalıdırlar. En az 3 adet olacakları akvaryumlarda gene en az 300 litrelik bir akvaryum olması gerekir. Altıncı balığımız silver dollar. Silver dollar balığı oldukça dayanıklı ve bakımı kolaydır. Ancak buna rağmen eğer akvaristler bu balığa bakacaksa büyük bir akvaryum olması gerekir. Bu balık tetra balığı türlerinin en büyüklerindendir. Ayrıca tek bakılmamaları gerektiğinden toplu halde bakılmalıdırlar. Bu balığa bakacaksanız en az altılı gruplar halinde bakılmalıdır. Akvaryum ortamında bu balığın boyu yaklaşık 15 santim olacağı için bakılacak akvaryumda en az 280-300 litre olmasını öneririm. Bu balık büyük olduğundan yüzmek için de geniş ve açık alanlar olan büyük bir akvaryuma ihtiyaç duyarlar. Burada dikkat etmeniz gereken akvaryumun olabildiğince derin değil de uzun olmasıdır. Yedinci balığımız flower horn. Akvaryuma yeni başlayanların bu balıkları birkaç nedenden dolayı beslemesi biraz onları zorlayabilir. Birincisi, bu balık çok büyük bir ciklet türüdür. 30-40 santim boyuyla büyük ve pahalı bir akvaryuma ihtiyaç duyar. Böyle bir akvaryumla akvaristik hayatına başlamak ilk başta biraz maliyetli gelebilir. Bu da yeni başlayanların yapmaya pek istekli olduğu bir şey değildir. İkincisi, flower horn cikletleri çok agresif ve bölgecidir. Bu nedenle genellikle tek başlarına tutulurlar. Flower horn'un agresif doğaları nedeniyle bakımı acemi akvaristler için zor olabilir. Çünkü genellikle besleyen eli ısırır, bu acı veren bir ısırıktır. Bu yüzden akvaryum temizliği sırasında balık sahibinin çok dikkatli olması gerekir. 8. balığımız arowana balığı.
Arowana balığı bir Güney Amerika balığıdır. Vahşi doğada boyları yaklaşık 120 santim kadar olurken akvaryumda 60 ila 80 santim boya ulaşabilirler. Gümüş arowana akvaryumda yeni balık bakmaya başlayanlar için uygun bir balık değildir. Arowana akvaryumlarının en az 1000 litre olması gerekir. Genç bir arowana bile bu alana ihtiyaç duyacaktır çünkü çok hızlı büyürler. Bir yavru arowana için bile 200 litrelik bir akvaryuma ihtiyaç vardır. Ancak bu canavar balıkları barındırmak için yakında 1200-1500 litrelik bir akvaryuma ihtiyaç duyulacaktır. Boyutları nedeniyle ortalama balıklardan daha fazla yiyeceğe ihtiyaç duyarlar. 9. balığımız koi balığı. Bu balık çok kısa sürede çok ama çok büyüyebilen bir balık türüdür. İlk doğduklarında bu balığın yavrularının bu kadar büyüyebileceğini düşünemezsiniz. Pet shoplarda genelde 5 santim boya gelen koiler satılmaktadır. Bir sene sonunda 15 ila 20 santim olabilirler. Koi bakacaksanız her koi için en az 100 litre akvaryumunuz olmalıdır. Bu balıklar en az 30 sene yaşar. Hatta çok ama çok daha fazla yaşayanların olduğu bilinmektedir. Bu yüzden de büyük akvaryum şarttır. Bazı koiler 90 ila 120 santim boya ulaşırken gölde yaşayan koilerin 150-160 santim boya geldiği bilinmektedir. 10. balığımız paku. Bu balık pirana ile çok karıştırılır. Özellikle daha yavru iken birbirlerine çok benzese de pirana balığının alt çenesi pakuya göre daha dışarıdadır. Gene bir yetişkin pirananın boyu akvaryum ortamında en fazla 25-30 santim olabilirken bir pakunun boyu 70 santim kadar olabilir. Gene bir pirana en fazla 3 kilogram ağırlığa ulaşabilirken bir pakunun ağırlığı 30 kilogramı bulabilir. Bu yüzden de bulundukları akvaryumun çok büyük olması gerekir. Her paku balığı için ortalama 200 litre gerekir. Ortalama 10 yıl yaşayabilen bu balığa gerçekten bu kadar uzun süre bakmak istiyorsanız büyük akvaryumları tercih etmelisiniz. Aslında akvaryum büyük olduğu sürece bu balığın bakımı kolaydır. 11. balığımız kristal köpek balığı. Bu balık da akvaristler tarafından çok sevilen ancak gene büyük akvaryumlarda bakılması gereken balıklardandır. Öncelikle bu balığın bir sürü balığı olduğunu bilmelisiniz. Öyle ki bu balığa bakacaksanız akvaryumunuzda en az 6 adet olması gerekir ki daha az olmaları durumunda birbirlerine veya diğer balıklara karşı saldırgan olabilirler. Boyları daha 5-6 santimken satışa sunulurlar ki bu halde bile en az 250 litrelik akvaryumlarda bakılmaları gerekir. Bu balık akvaryum ortamında 25 ila 30 santim olabilir. Bu boyuta gelmiş bir sürünün de en az 600 litrelik bir akvaryuma ihtiyacı vardır.
12. balığımız kırmızı kuyruklu kedi balığı. Bu saydığım balıklar arasında belki de en büyük balık kırmızı kuyruklu kedi balığıdır. Kayıtlara geçmiş ve şu ana kadar yakalanan ve dünya rekoru olarak da sayılan 160 santim boya ulaşmış ve ağırlığı da 80 kiloya gelebilmiş bir türdür. Akvaryum ortamında yaklaşık 135 santim uzunluğa ve 50 kilogram ağırlığa ulaşabilirler. Ortalama 20 yıl kadar ömürleri vardır. Öncelikle bu balığa bakacaksanız en az 4000 litre ve daha büyük örnekler için 6000 litre veya daha fazla büyük bir akvaryuma ve bir o kadar da büyük bir balığı beslemek için maddi gücünüzün olması gerekir. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.